Merhaba arkadaşlar. Bugün Ebrar'la Berra var karşımızda. Onlar yarışma yapacaklar. Ben slime'ın nasıl olduğunu söyleyeceğim. Onlar da malzemeleri katıp sonucunda hangisini daha güzel yaptığına karar vereceğiz. İlk önce herkes yapıştırıcı renkli olanları <laughs> kaba boşaltıyor.
Ben açayım şimdi hemen.
Evet.
Ben açamadım ki şunu.
Ebrar yardım et aşkım.
Heh, aç.
Evet arkadaşlar, şimdi renkli gıda boyalarımızı döktükten sonra yavaş yavaş borakslı suyumuzu ilave ediyoruz.
Kattık. Döktük.
Çok yavaş, kaşık kaşık.
Evet.
Ömer de yapacak şimdi.
Tabii kaşık kaşık oy.
Evet. Yavaş yavaş bir yandan da karıştırıyoruz. Şimdi döküyoruz, karıştırıyoruz.
Ömer sen de karıştır tamam. Yok al.
Döküyoruz ve karıştırıyoruz.
Mehmet sen karıştır tamam mı? Yavaş yavaş şöyle şöyle.
Döküyoruz, çok yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi az bir şey daha ilerle. Evet, o kadar az değil. Birazcık yavaş yavaş şöyle. Mesela şuradan şöyle. Şimdi karıştır bunu. Sen de.
Tamam. Öyle değil ablam bak şöyle kat.
Ha, şimdi bunu karıştırın.
Tamam. Ben sana göstereyim mi?
Ömer hadi karıştır aşkım. Bak yavaş yavaş Ebrar'ınkisi kıvam almaya başlıyor.
Ama bak Ömer bak Eboş'unki gibi yapalım gel birlikte.
Ömer'inki hala böyle.
Ömer'inki değil ikimizinki yani.
Berra'da birazcık daha dökelim.
Tamam.
Şimdi kıvamı almaya başlayacak herhalde.
Evet alıyor.
Evet, yavaş yavaş kız, hızlı hızlı karıştırıyoruz. Hızlı hızlı.
Eyvah.
Hadi bakalım. Şu anda Ebrar önde gidiyor herhalde.
Ya ben ne yapayım ama onu Ömer karıştırdı benimkine.
Çok karıştırıyoruz. Çok karıştırıyoruz ki slime'ı elde ettiğimiz sonucu alalım. Az bir şey daha sıla, az bir şey daha boraksı su ekliyoruz.
Benimki oldu sence?
Az.
Çok az. Şu kadar yeter.
Yeter. O tamam, sen de ekledin. Tamam. Şimdi onları iyice artık hiç su kalmayacak bir şekilde karıştırıyoruz.
Benimki olmak üzere.
Benimki oldu neredeyse.
Benimki de.
Baksanıza.
Evet. Evet arkadaşlar, artık herkes slime'larını yapmış durumda herhalde.
Ellerim mi?
Artık elimize hafiften boraksı su alıyoruz.
Evet biliyorum.
Değdiriyoruz. Evet.
Tamam bekle ellerimizi önce koyalım.
Değdiriyoruz. Mesela ilk önce Berra'ya. Evet.
Ben de yapayım. Şuraya koyayım kaşığımı.
Hı.
Hatta kaşığımı dışarı koyayım.
Ömer sen şimdi eline bandır buna. Ben şey yapacağım. Alacağım elime.
Az bir şey Ömer. Tamam, şimdi
Bu. Galiba oldu.
oldu.
Oldu. Evet.
<laughs> Böyle küçük küçük hatalarımız olabilir tabii.
Daha ve elledim. Eli biraz daha yap bak sen.
Profesyonel değiliz.
Hop.
Bu konuda.
<laughs>
Ay. <laughs> Sinir oldum, gelmiyor.
Bizimki geldi. Ele geldi artık bizimki. Ver bakayım bir biraz.
Benimki de çok yapışıyor.
Ay.
Eline boraksı su almamışsındır da ondan.
Aldım.
Benim boğazlı suyum bitti. O yüzden.
En iyisi ağırlıktan alayım ben.
Benimki de olmadı. Çünkü bardaklar küçük arkadaşlar. Elime de sığmıyor ki.
Eyvah.
Evet.
Bırakla su döküldü sırama.
Karıştıracaksın artık onu. Evet arkadaşlar. Bu.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı,
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Sonra biz oynayacağız, dur.
like tuşuna
Videoyu kapatsın bir.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
basmayı unutmayın.
Evet. İzleyin ama ha. İzlemeyi unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.